Bazı insanlarla kucak kucağa oldum. Tarlalarına, bahçelerine kadar giderek. Kalpleri kırık. Kalpleri kırıksa biz Müslüman evlatları olarak şunu bileceğiz. Cenab-ı Hak kalbi kırık olanlarla beraberdir. Ben de kalbi kırık olanlarla beraberim. Bunu bil ve rahat ol. Bunu bil ve rahat ol.
Değerli Kur'an müminleri merhaba, Yatağanbaba ile Kur'an'daki İslam programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Programımızın bu bölümünde Necm Suresinin bir bölümünü ele alıp anlatacağız. Yankılarınız ve gururla yayınladığımız alın terinden hemen sonra başlıyoruz.
Dünya ahiret bir, keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.
Yatağanbaba Tarihi bölümündeyiz. 2 Mayıs'ta yayınlanan çalışmaları şunlardı. 2011'de komutanının açıklamasını yayınladığımız Engin Yörükoğlu cenazesi konulu Beyyine Arayışları 44. bölümü. 2012'de Peygamber Allah'ı gördü mü konulu Kur'an'daki İslam'ın 37. bölümü. Aynı yıl kirletilen mabetler ve arşivin sorumluluğu haberlerinin de olduğu E-Gazete Dönence. 2014'te Moğollar Kartal konseriyle Türk Ağır Müziği. 2015'te Dede Yaşar Nuri ve Torunu haberi, 2018'de Çingene Çocukları ve Dünya Starları yazısı. 2019'da katılacağı televizyondaki Ramazan programlarının duyurusu, 2024'te Yaşar Nuri Öztürk Vakfı'nın Halifelik ve Devrim Kanunları'nın 4. bölümü. Bir gazete, bir haber, iki yazı ve 4 programdan oluşan bu çalışmaları 40 bine yakın beğeni, yorum, paylaşım ve izlenme almıştır. İlginize teşekkür ederiz. Yatağanbaba'nın tarihte 2 Mayıs'ta yayınlanan çalışmaları, yani akıttığı helal alın terleri, işte bunlardı.
Dünya ahiret bir, keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.
Doktor Mustafa Tahir Öztürk ile Söz ve Işık programı bu Ramazan'da akşam kuşağında 3 program, aralarında İsrafil Balcı, Caner Taslaman, Osman Polat, Abdülaziz Bayındır hocalarımızın olduğu konukları ağırlayacak. Programın normal Perşembe günkü yayınlarında ise Ramazan boyunca ben konuk olacağım.
Bu izlediğiniz, Yatağanbaba'nın katılacağı Ramazan programı duyurusunun bir bölümüydü. Videonun altında, 100'ün üzerinde hakaret, küfür ve dinden aforoz etmek vardı. Bunlardan biri olan Osman adlı bir dinci şerefsiz şu yorumu yazdı. Abdest almasını bilmezler. İslam'ı anlatmaya kalkmışlar Ermeni tohumları. Yani Yatağanbaba, Mustafa Tahir Hoca, İsrafil, Caner ve Osman hocalar hem abdest almasını bilmezlermişmiş, hem de Yahudi tohumlarıymışmış. Zaten bu dinci uyuzlara göre, her kim onların sapık dininden değilse, ya Yahudilikle, ya Ermenilikle ya da dinsizlikle damgalanır. Sanki bu piç kurularından dinine imanını ona isteyen varmış gibi, böyle kilise papazı gibi dinden aforoz ederler.
Abdestten laf atmış, biz de abdestle cevap verelim. Bırakın Yatağanbaba'nın abdest almayı bilmesini falan, rahmetli Süreyya Erişik ağabeyimizin ifadesiyle, Yatağanbaba'nın değil abdesti, abdestinin suyu bile bunlara 50 rekat namaz kıldırmaya yeter. Bu tipler ya şunu şöyle yap, bunu böyle yap diye o güdük akıllarıyla küstahça akıl verirler ya da kudurmuş köpek gibi salya akıtıp hırlarlar. Yatağanbaba'nın bu kudurmuş dinci uyuzlara cevabı dün de aynıydı. Bugün de, yarın da aynı olacak. Cevabı belli ve şu: Allah, Kur'an, peygamber düşmanı, salyalı dinci şerefsizler, açın kulağınızı ve cevabı iyi dinleyin, siktirin gidin.
Önce ayetin Türkçe mealini dinleyelim, sonra tefsirine geçelim.
Kuvvetleri çok müthiş olan belletip öğretti onu ona. Akıl, güzellik ve güç sahibidir. Doğrulup dikildi. En yüksek ufuktadır o. Sonra iyice yaklaştı ve sarktı. İki yayın beraberliği gibi, belki ondan da yakındı. Böylece vahyetti kuluna vahyettiğini. Kalp yalanlamadı gördüğünü. Onun gördüğü şey hakkında kuşkuya düşüp onunla çekişiyor musunuz? Andolsun ki onu bir başka inişte de görmüştü. Son sınır ağacı Sidretül Münteha yanında. O ağacın yanındadır sığınılacak bahçe.
Necm suresinin 5 ile 15. ayetlerinin Türkçe çevirisi böyle. Ayetlerin tefsirini Yaşar Nuri hocamızın Kur'an'daki İslam kitabından öğreneceğiz.
Değerli Kur'an müminleri, tarihte bugün ve 13 yıl önce ben bu ayetleri size anlatıp tefsir etmişim. Yaşar Nuri hocamızın kitabıyla birlikte kendi tefsirimde varmış. Şimdi o kayıt yok internette. Size onu dinlettireceğim ve bakın bakalım. 2012 model Yatağanbaba'da 2025 model Yatağanbaba gibi güzel anlatabiliyor muymuş? 5. ve 15. ayetler arasında Hazreti Peygamber'in gördüğü ve görüştüğü söylenen kimdir? İsim verilmemiştir. Zamirler kullanılmıştır. Ancak ayetlerin ifadelerinden bahsedilenin Cebrail olduğu anlaşılmaktadır. Buradaki zamiri Cenab-ı Hakk'a işaret sayarak ayetleri Kur'an'da hiç adı geçmeyen Miraç olayının anlatımı gibi gören ve Hazreti Peygamber Miraç'ta Allah'ı doğrudan gördü ve onunla konuştuğu hükmüne varan kişiler olmuştur. Bu anlayışa Hazreti Peygamber'in eşi Hazreti Ayşe, İbn Mesud, Ebu Zer gibi büyük sahabeler şiddetle karşı çıkmış ve böyle bir kanaatin yalan ve sapıklık olduğunu söylemişlerdir. Hazreti Ayşe, Muhammed Rabbini gördü mü diye soran birine şu cevabı vermiştir. Öyle bir şey söyledin ki tüylerim diken diken oldu. Peygamberi Peygamberin gördüğü Cebrail'dir. Kim sana Muhammed Rabbini gördü derse Allah'a büyük iftirada bulunmuş olur. Muhammed Allah'ı değil Cebrail'i görmüştür. Onu kendi suretinde iki kere gördü. Biri Sidretül Müntehna'da, biri de Cihat'ta kanatları ile ufku tutmuş bir vaziyette. Kaynağı Tirmizi'nin tefsiri.
Yatağanbaba'nın tefsiri ise insanın Allah'ı neden göremeyeceği üzerine.
Değerli gönüldaşlarım, bir insanın Allah'ı görmesi meselesi, beni takip edenlerin anlayabileceği şekilde anlatmak için söylüyorum, pek mümkün değil. Hatta hiç mümkün değil. Niçin mümkün değil? Çünkü bir insan parça varlıktır. Allah ise külli varlık. Bir parça bütünü nasıl görecek? Öyle bir kapasite yok ki. Şu bir vücut. Bu vücudun diz kapağının altında bilmem kaç tane tüyün içinden bir tane tüy. Bütün bu vücudu görebilir mi? Onun görebileceği yer kendi mıntıkasının olduğu yerdir. Böyle düşüneceksiniz bunu. Parça varlık, külli varlığı zaten görmeye bırakın, kavrayamaz bile. Kavrayamayacağı bir şeyi görse ne olacak, görmese ne olacak? Görse zaten onun külli varlık olduğunu anlayamaz. Onun için Hazreti Muhammed Allah'ı görmemiştir. Görmüştür diyenler de vardır ama bu eldeki kaynaklara, akla, mantığa, bilime göre bu görmediği iddiası daha ağır basıyor.
Vallahi açıkçası ben kendimi beğendim. Hem de çok. Yani bu dediğimi hatırlamıyordum. Sözümü hatırlıyorum ama bu programda söylediğimi hatırlamıyordum. Parça varlık, külli varlık ile konuyu çok güzel anlatmışım. Tabii uçuk kaçık fark da var. O da elimizdeki imkanlar. O zamanlar o kadar kısıtlıymışım ki imkanlarım. Bu görüntü biraz da düzeltilmiş hali. Yani ışık çok kötü, açı çok kötü, yokmuş yani imkanımız. Şimdi ise YouTube aleminin en kral stüdyoları, içerikleri ve sunumu bizim kanalımızda. O da hem benim yeteneğim ama sizin de maddi destekleriniz sayesinde. Yani hem biraz önce izleyip dinlediğimiz 2012 model kendime hem de bu arada uçurum olan imkanları bize sağlayan sizlere teşekkür ederim.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Yarın, daha önceki iki bölümde, Kendini Bilmek ve Çıplak Uyarıcıyı iyi dinleyin bölümlerini yayınladığımız, tarih sayfalarında Yaşar Nuri Öztürk'ün yeni bölümü var. Yatağanbaba arşivinden orijinal bir tarih sayfasını daha paylaşıp, hepinizin arşivinde olmasını sağlayacağız. YouTube kanalımıza abone olarak, yarın saat 22'de izleyip dinleyebilir. Videonun altındaki join yani katıl butonuna tıklayarak, programın yayın masraflarına aylık düzenli destek olabilirsiniz. Aylık yerine istediğiniz zaman ve miktarda destek olmak isterseniz, videonun not bölümünde, iletişim bilgisinden IBAN ile gönderebilirsiniz. IBAN ile gelen destekleriniz, çekim bedeli olarak faturalandırılmaktadır. Video notunda ayrıca, Yatağanbaba'nın kitap setini sipariş verebileceğiniz site bağlantısı da var. Evrenselliğin doruklarındaki bu büyülü ve destansı yolculuğumuza siz de katılın. Yani, asık suratlı ama cıvıkların içinde, güler yüzlü ama ciddi kanalımıza.
Yatağanbaba ile Kur'an'daki İslam burada sona erdi. Yeni bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın, Kur'an'la kalın.
Andolsun ki onu bir başka inişte de görmüştü. Son sınır ağacı Sidretül Münteha yanında.